Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
MasterChef İngiltere kökenli bir aşçılık yarışmasının Türkiye uyarlamasıdır. Türkiye'de ilk olarak iki bin on bir yılında bir sezon boyunca Show T V'de yayımlanmıştır. Ardından bir Eylül iki bin on sekiz tarihinde ise T V sekizde yayımlanmaya başlamıştır. Yarışmanın jüri üyeliğini Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu, Danilo Zanna yapmaktadır. Biz de jüri üyelerinin sevgili ve eşlerini sizler için araştırdık. Siz de yarışmadaki favori isminizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Mehmet Yalçınkaya, yirmi bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Bolu'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda kırk sekiz yaşındadır. Fransa, İtalya, Katar, Almanya ve Yunanistan'da gastronomi ve mutfak koordinatörlüğü yapmıştır. iki bin dört yılında İstanbul Yemek Akademisi'nde insan anatomisi ve sindirim sistemi üzerine eğitimler almıştır. iki bin sekiz yılında Almanya'da dört yılda bir yapılan yemek yarışmasında dünya üçüncüsü olmuştur. Türk mutfağı ile çeşitli fuar, festival ve yarışmalarda madalya, şilt ve sertifikalar kazanmıştır. Farklı tatların buluşması olan Fusion mutfak akımını yapmış olduğu çalışmalar sonucu Türkiye'de ilk uygulanan şeflerden biri olmuştur. Kendisi daha önce Yemekteyiz programına da katılmış, şu anda ise MasterChef Türkiye'de jürilik yapmaktadır. Kendisi evlidir ve üç çocuk babasıdır. Somer Sivrioğlu, yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda elli bir yaşındadır. Bilkent Üniversitesi Turizm ve Otelcilik Bölümü mezunudur. yirmi dört yaşındayken bin dokuz yüz doksan beş yılında yüksek lisans yapmak ve akademik kariyer için Avustralya'ya gitmiştir. Orada şeflik kariyerine ilk adımını atmıştır. İlk olarak restoranlarda yöneticilik yaptıktan sonra menüsünde Türk lezzetlerinin bulunduğu kendi restoranını Sydney'de açmıştır. MasterChef Avustralya'da misafir jüri üyesi olarak yer almıştır. iki bin on beş yılında David Dale ile birlikte yazdığı Anadolu Bir Türk Mutfağında Macera adlı kitabı yayınlamıştır. iki bin on sekiz yılından itibaren MasterChef Türkiye adlı aşçılık yarışmasına jüri üyeliği yapmaktadır. Başarılı oyuncu iki bin bir yılında Aslı Sivrioğlu ile dünya evine girmiş, çift iki bin yirmi bir yılında boşanmıştır. İki tane çocukları bulunmaktadır. Şu anda ise Pınar Kayabaşı ile birliktedir. Danilo Zanna, on beş Nisan bin dokuz yüz seksen iki yılında İtalya'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda kırk yaşındadır. Aşçılığı aile mesleği olarak devralmıştır. Türk mutfağı ile ilgilenen Zanna bu konuda kariyer yapmak istediği için İtalya'dan gelerek Türkiye'ye yerleşmiştir.
Türkiye'ye yerleştikten sonra İtalyan ve Türk mutfağı üzerine yemeklerin bulunduğu bir restoran açmıştır. Daha sonra televizyon programlarında yer almaya başlayarak ilk defa Zahide ile Hayata Yetiş adlı programda yardımcı yemek şefi olarak yer almıştır. Zanna'nın asıl tanınması ise Planet Mutfak televizyon kanalında kendisinin hazırlayıp sunduğu İtalyan İşi adlı yemek programı olmuştur. iki bin on beş yılından itibaren A T V'de yayınlanan Elin Oğlu ve N T V'de yayınlanan kendisinin hazırlayıp sunduğu Lezzetin Şarkısı adlı programlarla ekranlara gelmiştir. Kısa bir süre oyunculuk da yapan Danilo Zanna, iki bin on dokuz yılından itibaren MasterChef Türkiye'de jüri üyeliği yapmaktadır. Başarılı oyuncu iki bin on iki yılında Tuğçe Demirbilek'le dünya evine girmiş, çiftin bir çocukları olmuştur. Çift iki bin yirmi bir yılında boşanmıştır. Kendisi şu anda Eda Alkaya ile birliktedir. MasterChef'te destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.